Olabilir hocam.
Evet hasta. Dün Şuara suresi altmış sekize kadar geldik. altmış dokuzdan devam edeceğiz dedik. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlara İbrahim'in haberini de oku. Aktar oku. Nereden okuyacak? Oku, Rabbinin adıyla oku. İfadesiyle bunun arasında bir bağ var mı? Bunu kim söylüyor? Haberini oku diyor.
Şimdi hocam arasındaki arasındaki bağ şöyle, şimdi Peygamberimize o zaman bu ayet, ilk ayetin geldiği başka okuyacak ayet yok ki. Oku dediği tabiat ayetlerini oku.
<clears throat> İşte oku Rabbi.
Allah'a şey ederekten.
İşte o ayeti anlamak için
Burada e, buradaki de herhalde Allah'ın bildirdiğini oku diyor yani İbrahim hakkında.
yani hani Ali İmran suresi kırk dördüncü ayette Meryem'i hangi